Gerçel sayılarda tanımlı f ve g fonksiyonlarını vermiş. G bileşke f'in simetri ekseni için x eşittir 5 bölü 2 doğrusu demiş. Buna göre k nedir diye sormuş. Şimdi teker teker bakalım. F'i ne yapacağız? G'ye yazacağız. O zaman biz f fonksiyonunu G'ye yazıyoruz. Yani x artı k'nın karesi artı 3 tane x artı k eksi 4'tür diyoruz. İşte bu bizim için ne oluyor arkadaşlar? Gofx fonksiyonu oluyor. Şimdi burayı bir düzeltelim. X kare artı 2kx artı k kare artı 3x artı 3k eksi 4 yaptı. Daha da düzeltirsek ne olacak? X kare artı x'li terimlerini toplarsak 2k artı 3 x yapacak. Artı k kare artı 3k eksi 4 düzenlenmiş hali bu geldi. Şimdi simetri ekseni demek aslında r eşittir 5 bölü 2 demek. Simetri ekseni nereden geçer arkadaşlar? Parabolün tepe noktasından geçer. Yani r eşittir 5 bölü 2 doğrusudur. O zaman bizim parabolümüzün tepe noktasının apsisi 5 bölü 2'miş. Yani eksi 2k artı 3 bölü 2 ifadesi 5 bölü 2 eşitmiş. Buradaki ikiler gitsin. Eksiyi dağıtarak yazıyorum. Eksi 2k eksi 3 eşittir 5. Eksi 2k eşittir 8. K kaç yaptı arkadaşlar? Eksi 4 yaptı diyebiliriz. Yani doğru cevabımız Bursa'dır. Şimdi bize fonksiyonun grafiğini koordinat düzleminde vermiş ve AB eşittir 4'tür demiş. Peki bakalım buna göre x ekseni kesim noktaları AB olduğuna göre m nedir diye sormuş. Şimdi bu parabolün bir tepe noktası var. Tepe noktasının apsisi tam burası. Şimdi A noktası R'ye yani şuralara eşit uzaklıktadır. Doğru mu? Şunlar eşittir. O zaman bizim R dediğimiz şey nedir? Eksi B bölü 2A'dan 3'tür. Demek ki burası 3'müş. AB'nin tamamı 4 ise demek ki burası 2 birim yani 5. Yani burası 2 birim yani burası 1'dir. O zaman bizim bu fonksiyonumuzun kökleri bir 1 geldi bir de 5 geldi. Doğru mu? Ne yapabiliriz? Yani öğrenci istediği gibi yapabilir. İsterse mesela fonksiyona 1 yazar. Sonuçta A noktası 1'e 0 noktasıdır. İsterse 5'e 0 noktası yazar. Ben genelde şunu yapıyorum. Kökler çarpımını hızlıdan söyleyebiliyorum. C bölü A'dır. Yani M artı 1 bölü 1'dir. Peki kökler çarpımı ne yapacak? 1 ile 5'in çarpımı 5 yapacak. M o zaman buradan kaç gelir? 4 gelir diyebiliriz. Yani doğru cevabımız Denizli'dir. Parabolün tepe noktası doğrusu üzerindedir. Buna göre parabolün y ekseni kesim noktanın ordinatı kaçtır diye sormuş. X eşittir m artı n doğrusu. Yani aslında şöyle değil mi? Hani şöyle geçiyor.
X eşittir m artı n doğrusu. Peki bizim parabolümüzün tepe noktasının apsisini nasıl bulacağız? R'si değil mi o? Yani 2m bölü 2'den m. O zaman ne oldu? M eşittir m artı n'den. N dediğiniz şey ne geldi? M'ler gidince 0 geldi. Yani benim o zaman fonksiyonum şöyle bir şey oldu. Eksi x kare artı 2mx değil mi? 2mx n'i 0 olduğuna göre eksi 4 oldu. Parabolün y ekseni kestiği noktanın ordinatı nedir demiş. Yani x'e 0 verdiğinizdeki y değeridir. Yani eksi 4'tür arkadaşlar. Doğru cevabımız Ceyhan'dır. Parabol üzerinde bulunan ve apsisi ordinatına eşit olan noktalar A ve B'dir. Apsisi, şimdi bir parabol var. Parabolün apsisi ile ordinatı birbirine eşitse yani x ile y'si aynı. Doğru mu? Ben bu fonksiyonu yazınca sağlayacak mı? Sağlayacak. O zaman ben fonksiyonu A yazınca A olmasını isteyeceğim. O zaman ne yaptı? A kare artı 8A artı 6 eşittir A'dır. A'yı sola attım. A kare artı 7A artı 6 eşittir 0'dır. O zaman burası A artı 6 ile A artı 1'in çarpımıdır. Buradan A dediğiniz şey y eksi 6'dır ya da eksi 1'dir. İki ihtimal var. Bizden ne istiyor? AB'yi. O zaman eksi 6 olursa benim noktam eksi 6'ya eksi 6. Eksi 1 olursa eksi 1'e eksi 1'dir. Bu iki nokta arasındaki uzaklık. O zaman şöyle bu ikisi arasındaki mesafe kaç birim? 5 birim. Bu ikisi arasındaki mesafe kaç birim? 5 birim. 5'in karesi artı 5'in karesinin karekökü. Yani ne yapacak? 5 kök 2 yapacak diyebiliriz. Yani doğru cevabımız Edirne'dir. Bize bu fonksiyonun grafiğini koordinat düzleminde vermiş ve gitmiş aynı zamanda A ve B ile ilgili böyle de bir bilgi vermiş. Şimdi o bilgiyi kullanalım. Mesela A O K'ymış. OB ne yaptı? 5K. Şimdi OB buradan buraya kadar olan kısım. Demek ki bunun kökü 5K. AOK demek ki burası da nedir arkadaşlar? K'dır. Şimdi K ve 5K dediğiniz şey nedir? Kök. Kök aynı zamanda bunun da kökü. Sonuçta bu fonksiyon bu parabole ait, bu parabol de bu fonksiyona ait. Mesela kökler toplamından yürüyebilirim. Kökler toplamı ne yapar? Eksi b bölü a'dan 6 yapar. O zaman k artı 5k'dan 6 ise k buradan ne yaptı arkadaşlar? 1 yaptı mı? Yaptı. Demek ki benim köklerim kaçmış? 1 ile 5'miş. O zaman aynı zamanda istersem şey de diyebilirim. Mesela bu fonksiyonun kökler çarpımıyla bu parabolün kökleri zaten aynı olduğuna göre kökler çarpımları da eşittir. O zaman kökler çarpımı ne yapacaktır? C bölü A'dan 1 çarpı 5. Aynı zamanda ifadeden de M bölü eksi 1. O zaman M buradan ne gelir arkadaşlar? Eksi 5 gelir diyebiliriz. Yani doğru cevabımız Adana'dır.
Parabolü x eksenine negatif tarafında teğetse. Şimdi parabolümüz x eksenine negatif tarafta teğet. Yani böyle bir şey. O zaman bir kere öncelikli olarak ne diyelim? Delta eşittir 0'dır diyelim. Doğru mu? Yani b kare m artı 1'in karesi eksi 4 tane a çarpı c. 4 çarpı 2 çarpı m artı 1 ne yapmalı? 0 yapmalı. O zaman m artı 1'in karesi eksi 8 tane m artı 1 sıfırdır. M artı 1 parantezinde m artı 1 eksi 8 eşittir 0'dır. M buradan ya eksi 1'dir ya da buradan m kaçtır arkadaşlar? 7'dir. İki ihtimal var. Yalnız negatif tarafta teğet diyor değil mi? Bakın ama şıklarda eksi 1 de var, 7 de var. Şimdi eksi 1'i yerine yazarsak iki ihtimalde düşünelim bir. M eşittir eksi 1 için o zaman 2x kare eksi 1 verdiğimde ne oldu? Bu gitti. Eksi 1 verdim, o da gitti. 2x kare geldi. Değil mi? M'e eksi 1 verirsek bu gitti, bu da gitti. O zaman parabolümüz şöyle bir şey oldu. X negatif tarafından teğet olmadı. Eksi 1 olmadı. Ama öbürünü kanıtlayalım. M'e 7 verelim. 7 verdiğimizde ne oldu? 2x kare artı 7 verdik. 8x artı 8. Yani iki parantezinde x kare artı 4x artı 4 yaptı. Yani ne yaptı? İki parantezinde x artı 2'nin karesi. Bizim fonksiyonumuz. Bakın. Bunu 0 yapan değer kaç? Eksi 2. Yani sol tarafta teğet oldu. Yani bizim m değerimiz kaç geldi? 7 geldi. Yani doğru cevabımız ne oldu? Ceyhan oldu diyebiliriz. Şimdi ne demiş? Doğrusu parabolün tepe noktasından geçmektedir. Ama nasıl geçiyor biz bilmiyoruz. O zaman şöyle bir şey diyebilir miyiz? Mesela atıyorum, sallıyorum, böyle bir şey geçiyor. Parabolün tepe noktası da burası. O zaman bu nokta, yani tepe noktası R'ye K noktası doğrunun üzerindedir. O zaman bu doğruyu sağlar diyebiliriz değil mi arkadaşlar? O zaman önce ne yapalım? Parabolün tepe noktasını bulalım. R'si ne? Eksi B bölü 2A'dan eksi 1 geldi. Fonksiyona gittik, eksi 1 yazdık. 1 eksi 2 artı 7. Ne yaptı? 8 eksi 2'den 6. Bizim tepe noktamız kaçmış? Eksi 1'e 6'ymış. Peki güzel kardeşim, bu eksi 1'e 6 noktası nerede? Bu doğrunun üzerinde. O zaman yazarsan sağlayacaktır. Yani 6 eşittir. Eksi 2 artı n yapar. Bunu da bu tarafa attık. N kaç geldi? 8 geldi. Yani doğru cevabımız ne oldu? Deniz oldu diyebiliriz. Şimdiki sorumuzda bize y eşittir ax kare artı bx artı c parabolü ile ilgili bilgiler vermiş. Demiş ki y eşittir k doğrusuyla b ve c noktalarında kesişmektedir demiş. Y eşittir k artı 3 doğrusuyla da, yani şu pembiş doğruyla da sadece A noktasında kesişiyor demiş. Şimdi buna uygun olacak şekilde bir parabol çizmeye çalıştığınız zaman eğer bir sizin parabolünüz buradan dönerse o zaman siz pembiş doğruyu ikinci kez keseceksiniz demektir. O zaman benim anladığım şey şu. Benim parabolüm tam burada ne yapıyordur? Dönüyordur. Bu böyle gidiyordur. Hani o nasıl çirkin bir grafikse böyle bir şey oluyordur.
Yani parabolümüzün A noktası aslında tepe noktası olmuş oluyor ve kolları da aşağıya bakmış oluyor. Şimdi bizim fonksiyonumuz neydi arkadaşlar? Ax kare artı bx artı c. Kollar aşağıya baktığına göre o zaman hani a'sı için ne diyebiliriz arkadaşlar? Sıfırdır. Sıfırdan küçüktür deriz. Bakın y ekseni nerede kesiyor? Burada kesiyor. Yani c'si için de ne diyebiliriz? Sıfırdan büyüktür diyebiliriz. Parabolün tepe noktasının apsisi ne geldi? Eksi geldi. Yani eksi b bölü 2a ifadesi ne oldu arkadaşlar? Negatif oldu. Şimdi buradan baktığınızda a negatifse eksi eksi artı, o zaman b'nin de ne olması istenir? Negatif olması gerekir. Demek ki b de negatifmiş. O zaman şimdi bu duruma göre a, B, C'nin işaretleri hakkında AS eksi BS eksi CS artı diyebiliriz. Yani eksi A eksi artı doğru cevabımız ne gelecektir? Edirne gelecektir. F eksi 1 3 kapalı aralığından B kümesine tanımlı fx fonksiyonu 4 eksi x kare parabolüymüş. Biçimde tanımlanan f fonksiyonu örtenmiş. Buna göre B kümesi nedir demiş. O zaman biz öncelikli olarak bir parabolümüzü çizmeye çalışalım. Bu parabolü net çizebiliyoruz biz galiba. Kolları aşağı bakıyor. Y ekseni 4'te kesiyor. O zaman x ekseni kaçta kesecek? Eksi 2'de ve 2'de kesecek. Biz nerede bakacağız fonksiyona? X eksi 1 ile 3 aralığında bakacağız. Şimdi eksi 1 dediğiniz şey burada bir yerde. X eşittir eksi 1. Doğru mu? X eşittir 3 dediğinizde buralarda bir yerde. O zaman x eşittir 3 dediğinizde bir yerde. Şimdi bakın parabolün tepe noktası şu an bizim çizdiğimiz grafiğe göre. Bakın biz bu aralıkta parabolü inceleyeceğiz. Yani ben sadece şu mavi kısmını göreceğim parabolün. Hatta biraz daha kalınlaştırayım. Ben sadece parabolün bu kısmını göreceğim arkadaşlar. Ve burada parabolün tepe noktası fonksiyon alabileceği en büyük değeri alacak. Doğru mu? O zaman biz fonksiyonu en çok kaç görebiliyormuşuz? Fonksiyonda 4'ü mü görebiliyormuşuz? O zaman bizim görüntü kümemiz en çok kaç olmalı? 4 olmalı. Yani bizim değer kümemizle görüntü kümemiz eşit olursa fonksiyon örten olur. Tamam. Daha sonra benim fonksiyonum en az kaçı görecek? Burada bir yer görecek. Yani fonksiyonu 3 yazdığımızda kaç geliyor? 4 eksi 9'dan eksi 5 mi geliyor? O zaman benim fonksiyonum en az kaçı görür? Eksi 5'i görür. Eksi 5 4 kapalı aralığı benim fonksiyonumun örten olması için B kümesinin olması gereken kümedir. Doğru cevabımız Ceyhan'dır. Fonksiyonunun tepe noktası 1'e 11'miş. Şimdi bu bilgi ışığında m çarpı n nedir demiş. Ya ben bu parantezi karesini açıp biraz işleme boğulacağım ya da şöyle yapacağım. Bakın biz fonksiyonun tepe noktası yardımıyla denklemi nasıl yazıyorduk? A çarpı x eksi r'nin karesi artı k diyorduk. O zaman aynı mantıkla burada da yürürsek x eksi ne diyelim o zaman buraya? Eksi m artı 3.
Ün karesi 2 var başında artı k diyelim. K yerine de ne yazalım arkadaşlar? 25 eksi 7n yazalım. Şimdi baktığınızda parabolümüzün sağa sola ötelemesi bu. O zaman parabolümüz bir birim sağa ötelemiş. O zaman burası kaç gelmeli arkadaşlar? 1 gelmeli. Yani eksi m artı 3 kaçtır? 1'dir. M kaçtır? 2'dir. Bunu elde ettik. Şimdi parabolümüzün k'sı kaç? 11. Yani burası kaç yapmalı? 11 yapmalı. O zaman 25 eksi 7n nedir? 11 ise 7n 14'tür. N kaçtır? 2'dir. O zaman m2 n2 ise çarpımları da kaçtır? 4'tür diyebiliriz. Parabolü n'e 1 noktasından geçmektedir. Tamam. Yani x'e n verince y'si 1 geçecek. Parabollerin tepe noktaları arasındaki uzaklık da 3 birim. Şimdi beraber düşünelim. Parabolümüzün tepe noktası burada. Tamam mı? Fx fonksiyonu tepe noktası burada. Şöyle yazdık diyelim. Şimdi burası T, F diyelim. Şimdi biz ne yapıyoruz? Parabolü n birim sola öteliyoruz. O zaman n birim sola öteleyince şurası bizim yeni parabolümüzün tepe noktası olmuş oluyor. Burası da kaç birim? N birim. Peki bu nedir? N birim sağa öteliyoruz. N birim de yukarı öteliyoruz biz parabolümüzü. Burası da n birim. Diğer parabolümüzün tepe noktası da burası. Parabollerin tepe noktası arasındaki uzaklık, yani şu mesafe ne kadar yaptı arkadaşlar? 3 birim mi yaptı? Aynen. O zaman biz ne diyeceğiz? 2n'in karesi artı m kare eşittir 9'dur diyeceğiz. O zaman 4n kare artı 4n kare artı m kare kaç gelecek? 9 mu gelecek? Bu birincisi. Mesela biz parabolün tepe noktası noktasından geçmekteyse ben o zaman n'e 1 verirsem bu denklem sağlanmış olur. X yerine n veriyorum. O zaman n kare artı m kaç yapıyor arkadaşlar? 1 yapıyor. O zaman ne yapalım? Mesela n kare yerine 1 eksi m yazalım. O zaman burada n kare yerine 1 eksi m yazıyorum. 4 tane 1 eksi m artı m kare eşittir 9. 4 eksi 4m artı m kare 9. Hepsini solda topladım. M kare eksi 4m 9 da bu tarafa attım. Eksi 5 eşittir 0. O zaman m eksi 5 m artı 1 sıfırdır. O zaman buradan m ya 5'tir ya da kaçtır arkadaşlar? Eksi 1'dir. İki ihtimali var. Şimdi m 5 olursa bakalım, deneyelim bakalım şurada olacak mı? M'e 5 verirsek n kare ne yapar? Eksi 4 yapar. Demek ki m ne değildir? 5 değildir. M nedir? Eksi 1'dir. O zaman n kare kaç yaptı? Eksi 1'i buraya atarsanız 2 yaptı. Demek ki n kare kaçmış? 2'ymiş. Şimdi o zaman şurada da biz ne yapabiliriz? M kareyi bulabiliriz. 4 tane 2, 9, 8 yapar. O zaman m karede kaç yaptı oradan? 1 yaptı. O zaman m kare artı n kare nedir arkadaşlar? 3'tür diyebiliriz. Yani doğru cevabımız Ceyhan'dır.
M ve n gerçel sayılar olmak üzere m küçüktür n küçüktür 0 eşitliğini veriliyor ve böyle bir fonksiyon verilmiş ve bu fonksiyonun da x eşittir eksi 2 doğrusu simetri eksenidir. Yani r'si eksi 2'dir. Şimdi biz bu parabolü bir çizmeye çalışalım anladığımız kadar. Şimdi parabolümüzün r'si kaç arkadaşlar? Eksi 2. Doğru mu? Şimdi şuradan siyaha geçiş yapalım. R'si eksi 2. Bunun eksi 2 olduğunu düşünelim. Şimdi köklerimiz ne arkadaşlar? Biri m, diğeri de eksi n. Şimdi m negatifti. O zaman solda kalacak. X ekseni kestiği nokta eksi n. O zaman bu pozitif tarafta. Atıyorum bu tarafta. Ama n arkadaşlar daha yakındır parabolün nesine? Tepe noktasına. O zaman şöyle bir şey çizdik. Bu da şöyle bir şey olacak. Peki bakalım. Şöyle devam etti. Şimdi burası m'miş, burası eksi n'miş, burası da tam ortası. Bunlar eşit uzaklıkta. Doğru mu? O zaman bununla bunu toplayıp 2'ye bölersek, yani m ile eksi n'i toplayıp 2'ye bölersek neyi elde ederiz? Eksi 2 elde ederiz. Düz mantık. Orta nokta. O zaman buradan m eksi n kaç yapacaktır? Eksi 4 yapacaktır. Ya da bak mesela m n'i bu tarafa atarsak m ne yaptı? N eksi 4 yaptı. O zaman ikinci öncülümüz doğrudur arkadaşlar. O zaman 2'yi bir tane C yana eleyebildik. Neyse. O Allah'a şükür. Şimdi simetri ekseni buydu. Biz simetri ekseninden eşit miktarlarda sola sağa gittikçe görüntümüz aynı kalıyordu. O zaman bu arkadaşla bu arkadaşın baktığım zaman mesela toplayıp 2'ye böldüğünüz zaman o ikisini 2 eksi n ile m eksi 2'yi toplayıp 2'ye böldüğünüzde her zaman ne yapması lazım arkadaşlar? R yapması lazım. Yani eksi 2 yapması lazım. Çünkü orta nokta. Atıyorum mesela bu ikisinin görüntüsü aynıysa bakın mesela biri burada, biri burada. Yine orta noktası nerededir? X eşittir R doğrusu üzerindedir. O zaman şu 2 ile eksi 2 gitti. O zaman m eksi n ne yaptı? Eksi 4 yaptı. M eksi n eksi 4 müdür? Evet. Orada da tutturduk. O zaman birinci öncülümüz de doğrudur. Şimdi m artı 1 yani bir fazlası nerede olacak? Aşağıda olacak. Mantıken. Değil mi? Peki n eksi 1. Şimdi eksi n bu tarafta. Artı n ne tarafta? Bu tarafta. Doğru mu? Şimdi bu tarafta olduğuna göre demek ki bu 2'den büyük. Yani buralarda bir yere denk gelecek aslında. Bunun bir fazlası buralara sıkışacak. O zaman bunun da görüntüsü eksi, bunun da görüntüsü eksi. Yani bunun da görüntüsü eksi, bunun da görüntüsü eksi. O zaman ikisinin çarpımı pozitiftir. Bu da doğru. O zaman doğru cevabımız ne gelir arkadaşlar? Hepsi doğrudur. Yani Edirne'dir.